Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. on üç Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi, İstanbul Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere İstanbul programını yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere Yıldızlı Bülten olarak yabancı yarışlar hariç diğer tüm programlarda tahmin vermekteyiz. Gündüz programı hakkındaki yorumlarımızı kanalımızda ücretsiz olarak yayımlıyoruz. Siz yayınlarımızı beğeni yaparak izlediğiniz sürece gündüz yarışlarını bu şekilde ücretsiz yayımlamaya devam edeceğiz. Akşam yarışları da her zaman WhatsApp üyelerine özel olacaktır. WhatsApp üye ayrıcalıkları ve faydaları ile alakalı bilgi almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamanızı tavsiye ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olursunuz. Gün içerisinde kısa shorts videolarımız da olabiliyor. Kaçırmamak için kanala abone olarak yorumlarımızı izleyin. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İstanbul yorumlarımıza başlayalım. Birinci ayak. İstanbul'da ilk ayakta yarışın biraz süratli başlayacağını düşünüyoruz. The Afitap yarışa hızlı başlayabilen bir isim. Form durumu iyi olmasa da ilk metrelerde öne gelebilir. on bir numaralı Gençay Nalan ve iki numaralı Point Nemo da öne erken gelen isimlerdendir. Biz özellikle boş kilolu Gençay Nalan'ın tempoyu belirlemesi durumunda çıktığı gibi bitirebileceğini düşünüyoruz. Buradaki atlar sürekli birbirini geçebilen isimlerdir. Yani güç farkı çok fazla yok. Bu at burada olmaz kesinlikle demeyin. Gençay Nalan çık bitir yarışı yapabilir. Öndeki atlardan iki numaralı Point Nemo'yu da yazalım. Bu at liderliği almadan da başarılı koşuyor. Öndeki atları yakın takip edip düzlükte yarışa ağırlığını koyabiliyor. Mutlaka yazalım. yedi numaralı Reyna'nın kazandığı yarışta beş numaralı Prenses Dalaka'da dördüncü olmuştu. Biz ikisinin de fotoya girişteki diriliğini beğendik. Bugün ikisi de ayrımsız yazılmalıdır. Kısa arası olan bir numaralı La Foule bugün kum pistte çok fazla dikkate alınmayacak. Ama koşarım derse bizce rakip tanımaz. Mükemmel sprinti ile bizce söz sahibi olacaktır. İhmal etmemek gerekir. Daha sonra, dört numaralı Trust My Speed, altı numaralı True Angel, dokuz numaralı Husaria ve üç numaralı Queen Redamancy yazılıp burası sağlama alınabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on bir, iki, yedi, beş, bir, dört, altı, dokuz, üç şeklinde oldu.
Sevgili seyirciler, son dakika duyurusuyla karşınızdayız. Yıldızlı Bülten at yarışı yorumlarını ve altılı şablonlarını WhatsApp'ta yazılı olarak alabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz.
İkinci ayak. iki numaralı Karim Bafra son iki yarışında çok iyi koştu ama gücü kazanmaya yetmedi. Liderliği alarak koşan Safkan, yakın takip edildiği atlara geçilerek kaybet. Son metreleri güven vermediği için tek yazmak riskli olur ama yine de uygun grupta çok şanslı olduğunu belirtelim. dört numaralı Persian Diamond Kasım ayında idmanda mükemmel gözüküyordu. Son yarışını dikkate almayalım. Bu aralar yine çok iyi durumda. Her an yarış kazanabilecek kıvamdadır. A G F oranı ne olursa olsun buranın olmazsa olmazıdır. beş numaralı The Butcher bugün takısız koşacak. Açıkçası son yarışından sonra bugün yazılmaması gereken bir isim ama takı değişikliği yapılacak ve Mehmet Kaya binecek. Bir tık daha iyi koşma ihtimali var. Bu sebeple yazıyoruz. yedi numaralı Altın Orda'ya dikkat edelim. Bu kısrak geçen ay altıncı olduğu koşuda ekürisi Konçu'yun hemen arkasında yarışı bitirmişti ama ondan daha diri bir şekilde fotoya girmişti. Konçu İstanbul'da maiden koşuyu kazanmasını bildi. Sıra ahırdaşına gelmiş olabilir. Biz hazırlıklarını beğendik. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Bir süredir beklentilerin altında koşan sekiz numaralı Ice Dros'u da bugün yazarsak burayı muhtemelen geçeriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, dört, beş, yedi, sekiz şeklinde oldu. Üçüncü ayak. altı numaralı Kazeni Katsu muhtemelen favori çıkacak ama bize çok güven vermiyor. Son dördüncülüğünü beğenmedik. üç numaralı Winter Gets It All aynı koşunun altıncısı oldu ama Kazeni Katsu'dan daha diri bir şekilde fotoya girdi. Yani biz Kazeni Katsu'yu bugün sadece kalitesine istinaden yazıyoruz. Winner Gets It All'ı da mutlaka tüm kuponlara yazalım. Daha sonra dört numaralı El Odaz ve bir numaralı Brave the Storm'u yazalım. İkisi de son yarışlarında çok iyi koşup ikinci üçüncü oldular. Devam eden form durumları ile bu grupta da çok şanslılar. Kalan Altar'ın şansı yok diyemeyiz ama bu dörtlü arasından bir birinci çıkma ihtimali çok yüksektir. Biz yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız altı, üç, dört, bir şeklinde oldu.
Dördüncü ayak. Burada mesafe bin iki yüz olsaydı Kızılcahamam Bey'ini ön plana alacaktık. Ama mesafe uzadıkça zorlanan bir isim. Üstelik bugün ön tarafta Jazz Runner onu boş bırakmayacaktır. Geç kalınca yetişemediği için bugün biraz daha erken yürüyeceğini düşünüyoruz. Lehine mesafeye çıkan üç numaralı Liners bu rakipleri her zaman geçebilecek bir isimdir. Özellikle süratlenen tempoda öndeki atları düzlükte kolayca atlayabilir. ikide iki yaptığı Mehmet Kaya idaresinde bizce bu mesafede de kazanmasını bilecektir. Dediğimiz gibi eğer bu koşu bin iki yüz metrede olsaydı burada Kızılcahamam Bey'ini ön plana alır ama yanına Liners'i yine yazardık. bin üç yüzde ise üç numaralı bizce Liners kazanır. Günün bankosu olarak yazılabilir. Beşinci ayak. Bu koşuda yamak bir sınıfı aprantiler at bineceklerdir. Ayrıca bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat beklediğimizi de belirtelim. Grupta doksan handikap puanı üzeri iki isim var, muhtemelen çoğunlukla burası üç numaralı Sancar ve iki numaralı Rock Iron yazılarak geçilecek. Ama ikisi de bu mesafede bize güven vermiyor. Ayrıca yamak bir apranti yarışı olması sebebiyle kesinlikle riske girmemek lazım. beş numaralı Subike'nin son durumu iyi ama yarışlarında tam olarak gösteremedi. Bugün bir çıkış gelebilir. dört numaralı Akter Tay liderliği alarak yarışacak. Tempoyu beklediğimiz gibi kendi belirlerse çok şanslı olur. bir numaralı Asaf Baba mesafeyi iyi koşan bir isim. İstikrarlı yarışları ile sert rakiplerini geçebilecek güce sahiptir. altı numaralı Mandar Abbas'ı hafife almayalım. Canı istediğinde bu rakipleri geçebilir. Bugün biz kesinlikle iyi bir yarış bekliyoruz. yedi numaralı Yaz Aslanı ise çok iyi durumu ile takibe aldığımız bir isimdi. Bugün rakipler sert ama iyi formu ve mesafeyi sevmesinden dolayı ihmal edilmemelidir. Kısacası buradan at elemenizi önermeyiz. üç ve iki sıralamasını yazarak geçecek olanlara da bir şey diyemeyiz. Son karar her zaman size aittir. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, iki, beş, dört, bir, altı, yedi şeklinde oldu.
Sevgili seyirciler, son dakika duyurusuyla karşınızdayız. Yıldızlı Bülten at yarışı yorumlarını ve altılı şablonlarını WhatsApp'ta yazılı olarak alabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz.
Altıncı ayak. Bugün takip atımız on numaralı Gri Bulut'u çok tutuyoruz. Uygun bir grup yakaladı. Sevdiği uzun mesafede yarışacak. Yarışı süratlendirecek genç Mimar ve Dilber'in gibi atlar var. Boş kilosu ile bundan daha iyi şartları bulamazdı. Bizce yıl sonu kazanabileceği en uygun şartları yakalamış durumda. Ufak oynayanlar için alternatif banko olarak yazılabilir. Geniş kuponlar bir numaralı Göze Çarpan ve üç numaralı Munis'i değerlendirebilirler. Göze Çarpan çok sert rakiplerle mücadele eden bir isim. Bugün çok uygun rakiplerle karşılaşacak. Bu kilolarda çok iyi yarışlar yaptığını biliyoruz. Mir Bilgin deklaresi ile ilgilileri de kilodan etkilenmeyeceğini düşündüler. Bu grupta geniş kuponlara ilk sıradan yazılabilir. üç numaralı Munis ise kendi grubunda her zaman iyi koşan ve adını duyuran bir isim. Bugün de uygun rakipler yanında üst sıraları zorlayacaktır. Geniş kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız on, bir, üç şeklinde oldu. İstanbul yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli Son Düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.